Tekrardan merhabalar arkadaşlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçti gününüz? Umarım iyi geçmiştir. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili akşam enerjileriyle alalım. Neyi fark etmiş? Bakalım. Önce anlık enerji. Tabii ki kolektiftir açılımlar. Evet. Zamansızdır. Tam şu anda. Videoya tıkladınız, girdiniz açılıma. Ne durumdasın? Nasılsın? Porsuk ruhu, ruh haline bakıyoruz. Korkusuz ve cesur olun. Yılan ruhu, şifalanma zamanı. Ben yine bir açıklama yapayım. Bu destede yılan şifadır arkadaşlar. Düşman değildir. Desteğe göre değişir. Çoğu destede biraz düşmandır. Fakat burada şifadır. 55 numaralı kart. Fare ruhu, küçük ruhu, ay söyleyemedim. Küçük şeylerle ilgilenin. Evet. Su kaplumbağası ruhu yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır. Ve zürafa ruhu büyük resmi görün. Bakın tam tersi, zıt. Şimdi bu kişiye nasılsın dedim. Daha doğrusu hangi ruh hallerine sahipsin dedim. Fare ruhu geldi. Kemirgen bir hayvandır fare, biliyorsunuz. Biraz da zararlıdır. Kendi kendini kemiren, kendi kendinin beynini yiyen birisi var. Küçük şeylere takılan, yani bundan çıkmak istiyor. Yani ayrıntılar aslında büyük resme odaklanması lazım bu kişinin. Genel sonuç önemli değil mi? Fakat küçük ayrıntılara çok takılan, çok fazla kafasında kurgu yapan, kaygı boyutu yüksek birisinden bahsedebiliriz. Biraz aceleci de bir ruh hali var. Ben öyle aldım. Biraz da alınmayın ama bu kişide korkaklık var. Tabii ki hayatıyla ilgili çok cesur olamamış. Hep temkinli olmuş. Ve küçük detaylara takılmış birisinden bahsedebiliriz. Ama bu yönünü şifalandırmak istiyor. Belki gerçek bir hastalığı vardır, o hastalığın şifalanması. Fakat ben şu kaygılı, çok fazla kuran, kafasında küçük ayrıntılara, detaylara takılan ruh halinden çıkmak istediğini düşünüyorum bu kişinin. Daha özgürce, daha cesurca hayatında eylemler yapmak. Temkinliliğin üstünde bir yapıdan bahsedebiliriz. O çünkü temkinli olmak güzeldir. Hesap kitap yapmak adımlarınızla ilgili, hayatınızla ilgili, işinizle, gücünüzle ilgili iyidir ama fazlası da sanki böyle zarar vermiş bu kişiye. Şöyle bir sonuca ulaşıyor sanki anlık enerjide. Hayatıyla ilgili, vereceği kararlarla ilgili büyük resme odaklanmak. Yani burada küçük ayrıntılar değil de büyük resim nedir? Ne görüyorum ben orada? Beni hangi sonuca götürüyor eylemlerim deyip buna odaklanmak ve bir diğer konusu aceleci olmamak. Yavaş ve istikrarlı. Su kaplumbağası hep söylerim. Su kaplumbağası ben mi öyle biliyorum bilmiyorum. Ay çok düşük bir cümle oldu. Daha hızlıdır hani kara kaplumbağasına göre.
O şekilde belki de burada fakat yarış var. Hayat yarışını kazanacağım diyor. Ama nasıl olursam kazanırım? Yavaş, istikrarlı, bilgece, mantıklıca tavırlar göstererek ve büyük resme odaklanarak. Güzel. Gelelim sizinle ilgili anlık enerjisi. Daha doğrusu ruh hali. Kır kurdu ruhu. Yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin. Panter ruhu. Gücünüze sahip çıkın, gözlere bakın. Kurt ruhu. Ay bu kadar iki tane kurt var. Ben kurt daha şey bir hayvan olarak görürüm. Evet avcıdır. Avına gözünü dikmiştir. Fakat ikisi de hani bir çakal gibi, tilki gibi değil benim gözümde. Yani daha böyle sakince bekleyen, daha sabırlı eylemlerde bulunan fakat yine de kurt nedir? Zeki bir hayvandır arkadaşlar. Yani zeka kullanmak, mantık kullanmaktan bahseder. Koala ruhu, kutsal ruhun bir planı var. Oo, iki tane kadersel şeyden bahsetti bakın. Ve susamuru ruhu, bakar mısınız? Bu da kalp şeklindedir susamuru ruhu. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Şimdi sizinle ilgili anlık enerji ne diyor bu kişi biliyor musunuz arkadaşlar? Aklınızdaki o kişi, odaklandığınız o kişi ne diyor? Sizinle ilgili şu an kadersel bir süreçten geçiyor. Yani dönüm noktasında. Vereceği ya da vermeyeceği bir karar. Yapacağı ya da yapmayacağı bir eylem bu kişiyle sizin aranızdaki süreci önemli etkide, önemli ölçüde etkide diyorum, değiştirecek sanki. Burada iki tane kurt ruhu geldi. Evet, burada panter de var bakın. Gözü sizi, odak noktanız şu an hani hedefim sensin modunda. Şu an gözü sizin üzerinizde, ilişkinizle ilgili konu üzerinde ve bunu yaparken üstte de söyledi, büyük resme odaklanmak. Kaygılardan, işte acelecilikten uzaklaşmak, istikrarlı ve yavaş. Bakın kutsal ruh biraz böyle ağır abi ya da ağır abla mı diyeyim? Biraz daha mantık, entelektüel bir bakış açısından bahsediyor. Biraz daha olgunca tavırlardan bahsediyor. Asla aceleci olmamak durumu burada var. Ve kadersel, yani bir şeyler olduysa bile olması gerektiği için oldu. Biraz kadercilik de var ama tabii ki burada planlı bir kadercilikten bahsedebiliriz.
Evet diyor, bu ben adım atarsam biliyorum ki yani sistemde benim yanımda olacak. Şu an yalnız hisseden birisi olabilir. Ayrı olanlar için bakın kalp şeklinde tek başına takılan birisi var. Siz olmadan yalnızlık çeken birisinden de bahsedebiliriz. Yani burada size doğru emin adımlarla ilerlemek, odağını size yöneltmek, doğru adımları doğru zamanda atmakla ilgili bir anlık enerjisi var. İnek ruhu, mucizelerin sonu yok. Yani şöyle bir durum içine girdiyseniz bile, bakın çok tatlış bu da. Bir şeyler bitti, olmaz. Artık geç kaldık modundan çıkmak isteyen, hayır hiçbir şey için geç, geç değil diyen bir enerji aldım ben burada. Evet, sizinle ilgili neyi fark etmiş? Yani sizin üzerinizdeki etkisini de kaybetmek istemiyor bu kişi. Biliyor ki onun sizin üzerinizde bir etkiye sahip, güce sahip. Siz ondan etkileniyorsunuz. Aradaki süreçler bir zorlu süreçler olsa bile hala onun etkisi altındasınız. Bunu kaybetmek istemiyor. Ona göre tabii ki. Neyi fark etmiş? Evet. Sufi tarot destemi aldım. Kılıcası. Kılıç yedilisi. Kılıç kraliçesi. Asa beşlisi. Bu kartı hatırlıyoruz herhalde. Ve para ikilisi. Neyi fark etmiş? Ben sabah da sizinle ilgili neyi fark etmiş? Artık bir karar verilmesi gerekir. Net bir karar verilmesi gerekir. İkinizle ilgili, ilişkiyle ilgili bunu fark etmiş. Karanlıkları, bulutları dağıtacak enerji bu. Şunlara kart alacağım ama ben şöyle yorumluyorum. Sabahki enerjide bunu aldım. Farklı kişiler için izleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz artık tavırlısınız. Şuradaki enerji sizinle ilgili neyi fark etmiş? Siz ikilemlerdesiniz. Siz artık tavırlısınız. Siz şundan korkuyor. Yani onun diyor ya, onun üzerinde etkiye, güce sahibim, buna sahip çıkmam gerekir. Acaba kayıp mı ettim? Hatta siz bundan tavır almışsınız sanki o kişiye karşı. Bunu fark ediyor. Onu püskürtüyorsunuz veya geri duruyorsunuz, soğuk duruyorsunuz. Hayır diyor, bu öyle değil diyor. Benim hala etkim var. Fakat o şekilde yansıtıyor diyor. Siz yani artık ondan etkilenmiyormuşsunuz gibi bir mod yansıtıyorsunuz sanki. Benim en çok aldığım ve burada yine bir kıskançlık enerjisi var. Yoğun bir kıskançlık. Bunu fark etmiş, mücadele etmesi gerektiğini, ben ikilemde olanın siz olduğunuzu düşünüyorum. Artık siz onunla ilgili somut bir ikilemdesiniz. Süreçten sıkıldınız, o olayların uzamasından sıkıldınız. Böyle bir durum var. Çoğu arkadaşım için, kolektifteki beni izleyen çoğu kişi için bu enerjiyi aldım.
Bazıları için parantez açtım. Bazıları için şunu fark etmiş bu kişi. Bu evet bir karar verilmesi gerekiyor. Belirsiz bir durum var. Olgunca bir karar verilmesi gerekiyor. Siz yalan dolan istemiyorsunuz. Eğer samimi bir karar verirse, böyle kaçak göçek değil, işte farklı şekilde gelmeyip net bir şekilde gelmesini bekliyorsunuz. Yoksa siz tavrınızı almışsınız ve mücadele etmesi gerektiğini fark etmiş. Fakat her şeye rağmen burada bir ikilem var. Somut bir ikilem. Bu şey olabilir arkadaşlar. Diğer kişiler var ise, üçlü durumlar var ise bundan kaynaklı somut bir ikilemden bahsedebiliriz. Bazı arkadaşlarım için net maddi ikilem de olabilir. Enerji bu şekilde aldım ben. Şuna kart alacağım. Burada hava enerjisi çok baskın. İkizler, terazi, kova. Ne diyebilirim? Şurada kılıç kraliçesi veya kral gibi alsın eril arkadaşlarım arkadaşlar hiç fark etmez. Bu kişiyi baskılayan birisinden kaynaklı da böyle kaçak göçek davranmış olabilir. Ama nedense o enerjiyi ben çok almadım. Şuna kart alacaktım. Bir de şuna kart alalım. Evet. Aziz kartı var. Böyle Aziz kartı ciddiyettir, ciddi bir karar almaktır, toplum normlarına uymaktır. Böyle bir düşüncesi var. Kılıç yedilisi. Evet arkadaşlar, sizsiniz bu daha çok. Yani şöyle ön yargılı tavır, şöyle bir enerji yansıtıyorsunuz sanki, bunu fark etmiş. Ben sana karşı artık ön yargılıyım. Çok yalan dolan oldu. Artık tepkisizim. Artık kılımı bile kıpırdatmıyorum modunda olan arkadaşlarım var. Ya da bu kişi şöyle algılıyor. Evet sen diyor böyle düşünüyorsun benimle ilgili ama ben çok inanmıyorum. Sanki böyle bu zamanda bunlar çok yaşandı. Bana tavırlısın, o yüzden bu şekilde yansıtıyorsun diyor. Ha, o kişi olabilir mi? O kişinin olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Daha çok sizinle ilgili aldım ben burayı. Bazı arkadaşlarım için toplumsal önyargılar vardır. İki taraflı olarak yani üçlü ilişki tipleri vardır. Hani olmayacak ilişki tipleri vardır. Olmayacak değil de hiçbir şey olmayacak denmez. Yani zor olabilecek. Bundan kaynaklı bir sessizlik, bir ön yargı var burada. Şu kısma bakalım. Asa kızı ve aşıklar. Şimdi burada arkadaşlar bir diğer partnerin, sevgilinin, eşin olmadığı ilişki tiplerinde siz biraz daha bağımsızsınız. Kıskançlık konusu var ya. Ve burada sizin bu tavrınızda ben nedense sizin başkasını seçme, başka alternatif olma durumundan durumunu bu hissiyata giriyor. Ama daha çok burada seçimle ilgili bir ikilem var. Siz artık onun doğru kişi mi değil mi olduğuyla ilgili bir Yani ben onu seçtim ama o kişi doğru kişi mi değil mi? Böyle bir gelip geçici enerjileriniz var. Kafanızda ikilemler var. Aslında bu gelip geçici gibi olsa somut bir ikilem. Bazı arkadaşlarım için şimdi burada eğer diğer kişiden bahsediyorsak, yani aklınızdaki kişideki ikilemden bahsediyorsak, burada evet seni seçeceğim ama ben işte maddiyatla ilgili siz daha bağımsız, daha özgür, daha özgüvenizdesiniz. Bunun altından kalkabilir miyim, kalkamaz mıyım modu da olabilir. Genel aldığım enerji ilk söyledim. Üçlü ilişki tipleri için, diğer kişilerin olduğu ilişki tipleri için arkadaşlar, evet ikilem var, seni seçeceğim ama diğer konular ne olacak? Belki sizin hayatınızda birisi var, bir kıskançlık var. Siz böyle artık bağlanmak istemiyorsunuzdur. Bazı arkadaşlarım için de çocuktan kaynaklanan bir ikilemden bahsedebiliriz. Umarım açıklayabilmişimdir. Evet. Şimdi gelelim diğer destemize. Neyi fark etmiş? Attı. Mahkeme. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsediyor. Yine bakın kılıç, değnek beşlisi. Kıskançlık, kıskançlık konusu aranızda geçmiş olabilir. Mücadele, diğer kişiler. Ben önce şu şekilde yorumlayacağım. Bu durumun sorumluluğu ağır. Evet, sorumluluk almak gerekiyor. Ağır bir sorumluluk. Karar vermek buna dahil. Yani şunu fark etmiş. Siz artık o kişi net karar vermeden, bu durumun sorumluluğunu almadan, böyle biraz önce söyledik ya, ciddi bir adım atmadan, yani burada bir şey var, kupa şövalyesi var. Ciddi bir adım atmadan dengenizi bozmamaya çalışıyorsunuz. Bulunduğunuz konumu korumaya çalışıyorsunuz. Bunu fark etmiş. Ve burada ikilem, bu kişinin bu durumda kafası karışıyor bakın. İkilemlere giriyor. Bir taraftan şu var. Acaba başka birileri, tekrar söylüyorum, hayatınızda başka birisi var ise veya başka birilerinin olma ihtimali, kıskançlık durumu, sizi kıskanan birisi var. Acaba hala bende mi? Beni istiyor mu? Bana karşı arzusu, isteği var mı? Yoksa gerçekten mi uzaklaştı? Şu tavrı gösteriyorsanız, hani mesafeli tavır sergiliyorsanız ve bir mahkeme kartını verdi. Bununla yüzleşmesi gerektiğini fark etmiş. Şurada verilemeyen kararın verilmesi gerekiyor. Şimdi kafanız karışmasın. Şöyle yapacağım. Üçlü ilişki tipleri için arkadaşlar bu durum zaten toplumsal önyargılar, işte diğer kişilerden kaynaklı önyargılar, kıskançlık.
Bu durumlardan bahsediyor. Fakat siz daha temkinlisiniz, daha önyargılısınız, daha uzak durma formatındasınız. Bu kişi daha dengelisiniz. Artık diyor yani bir kupa şövalyesi gibi gitmeyince bunu çözemem. Bununla ilgili net bir karar vermem gerekir deyip bununla ilgili yüzleşmiş. Bu farkındalığa ulaşmış. Genel yorum bu şekilde. Fakat şunu söyleyeceğim, çok istisna. Bu kısım çok az kişiye uyacaktır. Bu kişi sorumluluk almak istiyor. Bunu fark etmiş. Sorumluluk almak ne? Size duygusal adım atmak da bu sorumluluğun içinde. Yani o aşk adımını, duygusal adımını attığı zaman bunun dönüşü yok. Ve siz de tavrınız belli. Sizin tavrınıza göre karar almak isteyen birisi var ve böyle kendi de dengeyi korumaya çalışıyor olabilir. Evet, bunu atacağım ama bu nasıl olur, nasıl sonuç verir ve yapıp yapmamakla ilgili gelgit enerjiler de var. Çünkü ağır bir sorumluluk. Çünkü ne de olabilir arkadaşlar? İşte diğer kişiler olabilir. Hani üçlü ilişki tipleri için özellikle bir ikileme düşüyor. Kendinden bahsedersek. Lütfen karışmasın, iyi dinleyen arkadaşlar. Acaba diyor çok istiyorum ama diyor. Şu ikilemin kaynağı kendi olarak alırsak. Şunu fark etmiş de olabilir. Çok istiyorum ama, başlangıç istiyorum ama en iyisi uzaklaşmak mı? En iyisi geri durmak mı? Burada mahkeme kartı bir yüzleşme, bir farkındalık. İşte bununla ilgili bir farkındalık. Fakat buraya bir kart alacağım. Neyle ilgili? Ya da gerçek bir mahkemelik süreç bitinceye kadar bunu bekleyecek olabilir. Evet. Yani sizin durumunuz bu kişiyi, özellikle maddi konular neyle ilgili bir farkındalık dedim. Siz çok iyi koşullara sahipsiniz. Siz kendi düzeninizde mutlusunuz. Bu durum sizin özgüveniniz, bu durum bu kişiyi ikileme sokuyor. Bunu fark etmiş ve tam bir imparatoriçesiniz siz. Bundan bahsediyor. Yani şurada koşul, ilişki tipi ne olursa olsun ister mi, istemez mi? Bazıları için mahkemelik süreci olanlar var, işte boşanma farklı aşamalarda bunu bekleyenler var. Ama şu var, hayranlık var burada ve sizden vazgeçememe. Şimdi şöyle diyenler de var. Maddi özellikle sorun yaşayan size dört dörtlük bir hayat bahşetmek istiyor. Bir imparatoriçe gibi ya da imparator gibi dört dörtlük bir hayatınız, herkesin hayran olduğu bir düzeniniz olsun istiyor. Ama bunu yapmak için de maddi olarak yetebilir mi yetemez mi? Bunu dengelemesi lazım. Bunu düşünmesi lazım. O yüzden hiçbir hani üçüncü kişi engel olmasa bile biraz uzak mı dursam? Biraz yapabilir miyim modunda olanlar, bunu da fark etmiş olanlar var. Evet. Yay, balık arkadaşlar burada gelen burçlar, baskın olarak gelenler bunlar. Terazi vardı zaten söylemişizdir, ikizler vardı. Evet. Devam edelim. Diğer destemizde, son destemizde neyi fark etmiş?
Ama daha çok dediğim gibi sizinle ilgili aldım ben. Siz artık özellikle uzun süreçtir yorgun bir ilişkiniz var ise, yorulmuşsanız, böyle inişli çıkışlı süreçler bıktırmışsa, bir türlü nihayete ulaşmıyorsa, üçüncü kişilerle ilgili sorunlar çözülemiyorsa siz daha tavırlı, dengelisiniz. Artık net karar ver. Bunu fark etmiş. Duygusal bir adım atıncaya kadar kılımı kıpırdatmam. Ciddi bir adımla gelinceye kadar. Gerekirse evet ben de seni istiyorum ama uzak dururum. Kendi alanında kalırım. Zaten benim koşullarım da yeterli. Bunun farkındalığına varmış olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Değnek ikilisi. Bakın değnek onlusu. Evet. Yani sizin talebiniz belli, sizin isteğiniz belli. Burada bu kişi, bu sizin özellikle soğuk duruşunuzla bunu fark etmiş. Büyük bir yük oluşturuyor arkadaşlar. Yani bu durumun ilişkinin sorumluluğu dışında sizin ona karşı tavırlı olmanız, sizin ona karşı artık daha dengeli, daha temkinli davranmanız büyük bir yük oluşturuyor. Yani bundan çıkmanızı istiyor aslında. Zihinsel olarak düşündüğü zaman plan program yapıyorum diyor. Şu sonucu elde etmek için ve başarmak istiyorum. Nihai hedefe ulaşmak istiyorum. Fakat şu tavrın bende büyük bir yük oluşturuyor. Bu tavrı aşmak senin alışmadığı bir koşul ise bunun sorumluluğu bende yük oluşturuyor. Bunun sorumluluğunu taşımak ve anlık olarak bunu yıkmak için. Sizinle ilgili aranızdaki durum zaten büyük bir yük, sorumluluk. Bunu yıkmak için anlık adımlar atabilir. Geçici çözümler. Fakat bunun geçici çözüm olduğunu biliyor. Yani buradaki atılan adımların sizi geri döndürmenin geçici bir çözüm olduğunu düşünüyor. Bunu fark etmiş. Daha sağlam adımlardan bahsetti ya. Yani inişli nedir? Değnek şövalyesi gelir, tekrar gider, gelir gider. Şunu kırması gerektiğini, şunda, burada bakın şu sorunu çözmesi gerektiğini fark ediyor. Yine de ben kart alayım. Bir tane kart gördüm ama. Ve burada bir sessizlik. Siz sanki böyle daha sessiz bir moddasınız. Veya kendi demoralize oluyor. Şu tepkileri, evet dengeli davranıyorsunuz, tepki vermiyorsunuz. Artık daha mesafeliyseniz, şart koştuysanız. Evet. Bakın gördüğüm kart bu. Kılıç Kraliçesi ikinci kez geldi arkadaşlar. Burada net diyor bakın. Bu sorumluluk ne? Bir, siz tavırlısınız. Kral olarak da alabilirsiniz. Siz artık tam net, somut bir Şey bekliyorsunuz. Yani şu para ası nedir? Net bir adım, net bir sonuç. Onun dışında ben geleceğe bakıyorum diyorsunuz. Bazıları için bu kişinin hayatında evet siz büyük bir şansınız. Gerçekten kendi hayatında böyle formatta birisi var ise bu durum yük oluşturuyor ve bir bekleme enerjisi içine giriyor. Evet sizinle de gelecek düşünüyor fakat bir bekleme enerjisi var. Nedense ben bunu siz olarak aldım. Bakın ikinci kez geldi, hem de merkeze geldi. Tavırlısınız. Bazıları para şartı koşmuş olabilir. Maddiyatla ilgili bir çözüm, bir hani aranızda sorunlar yaşanmış olabilir. İlişkisi devam edenler olabilir. Artık burada çok çok somut bir şekilde gelirse ona şans veriyorsunuz. Yoksa önüme bakıyorum diyorsunuz ve bu durum bu kişide büyük bir yük oluşturuyor. Evet, canım da çok yanıyor diyor. Özellikle diğer kişilerden kaynaklı bir sorun var ise bu kişinin canı çok yanıyor. Şimdi hangi desteden alalım? Şu destemizden alalım. Ne yapar bu kişi diyelim. Birinci tip. İkinci tip. Size de tavsiye. Evet. Diğer eşin, sevgilinin olmadığı. Aa, çok güzel. Arkadaşlar burası. Evet. Dördüncü çakra geldi. Kalp çakrası. Yani parasız saadet olmaz diyen. Buradaki temel sorun finansal sıkıntıları verdi. Bakın. Belki yok diyebilirsiniz ama yani o kişinin arka planında böyle bir sorun var. Dört dörtlük. Herkesin hayran olacağı bir düzen istiyor. Fakat sizinle romantizm aç karına veya parasız saadet olmaz diyor. Aç karına romantizm olmaz diyor. Ve o yüzden kalp çakrasını kapatan birisi var. Yani sevgi ve maddiyat arasında bağlantı kurmuş birisi var. Sizin talebiniz olmayabilir. Arada böyle bir sorun yok diyenler olabilir ama burada ne olursa olsun maddiyatla ilgili bir konu var ve bu kişi kalp çakrasını kapatıyor. Yani ben sevemem ki ya da kimse beni sevmez ki. Aslında çok istiyorum seninle romantizm yaşamak. Size tavsiye zafer. Arkadaşlar burada başaracaksınız dedi. Bir şekilde zafere, sonuca odaklanın. Belki siz de şu süreçlere takılmış olabilirsiniz. Şuraya ben tarotlardan bir kart alayım. En son destemiz hangisiydi?
Siz umutsuzluğa mı düştünüz? Artık başaramayacağız, artık olmayacak gibisinden. Bu kafa karışıklığından çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yani sonuca, başarınıza, belki günlük hayatınızda bu kişi kendini düzeltmesi gerekiyor. İşinizde, işiniz var ise işinize, günlük hayatınızda siz başarılı birisiniz aslında. Kafanız karışıyor. Biraz demoralize olma durumu sizde de var. Olur mu, olmaz mı modu var. Bir kart daha bu grup için almak istedim. Of, canınız çok yanıyor. Bundan çıkın arkadaşlar. Siz yapacağınızı yaptınız veya bu konuyla ilgili sizde bir sorun yok. Onu söyleyebilirim. Siz sanki böyle bir yenilgi modu var. Başaramadım, yapamadım modu var. Hayır, konu sizinle ilgili değil. Lütfen bu kadar da üzülmeyin. Diğer partnerin, eşin, sevgilinin olduğu ilişki tipleri için komşu olasılıklar, eli kolu bağlı, dinlenme. Yani burada o kadar net geldi ki eli kolu bağlı. Nasıl işin içinden çıkarım? Nasıl? Eli kolu bağlı kartını ben zaten bu destede aldığım zaman direkt bir bağ mı var bu kişinin ya da sizin bir bağınız mı var diye düşünürüm. Ve bu durumdan çıkmakta zorlanan birisi var. Biraz ben istiyorum ama biraz böyle düşünsem, meditasyon mu yapsam, biraz ara mı versem modu geldi burada. Çünkü zorlanıyorum diyor. Size tavsiye bağlılık. O iki tane kart. Yani burada bağımlılıktır aslında bu kart. Bakın zincirle bağlanmış birisi var. Ona karşı bağımlılık mı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar? Burada sorun olsa bile o kişide belli ki üçlü ilişki tipleri bağımlılık enerjisinden çıkmanız gerekiyor. Bağımlılık enerjisi var. Bunu göstermeseniz de bu kişiye karşı bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsunuz. Kolay mı? Değil ama biraz gayret etmeniz gerekiyor. Bu enerjiden çıkmanız gerekiyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.